Oturmamız, hep boyun eğmemiz, hayatı seyretmemiz istendi bugüne dek. Susmamız, oturmamız, hep boyun eğmemiz, hayatı seyretmemiz istendi bugüne dek. Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde. Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde. Suskunduk ve bekledik, yaşandı, seyrettik, sonunda yeter dedik. Bir daha susmaya dek. Suskunduk ve bekledik, yaşandı, seyrettik, sonunda yeter dedik. Bir daha susmaya dek. Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde. Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde. Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde. Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde.
Bugün Dünya Kadınlar Günü ve ben yaklaşık bir haftadır bu tür etkinliklere katılıyorum. Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Oysa geriye döndüğümüzde, şöyle bir baktığımızda Atatürk'ün, Ulu Önder atamızın bize birçok Avrupa ülkesinden önce tanımış olduğu hak ve özgürlükler, seçme ve seçilme hakkımız olmak üzere birçok katkılar kadın adına sunmasına rağmen biz kadınlar olarak Sahip çıkamadık, geliştiremedik, kendimize yetemedik, kendimizi toplumda öyle bir duruma getirdik ki bugün Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz diye seviniyoruz, kutlamaları alıyoruz. Oysa biz istiyoruz ki Dünya Kadınlar Günü değil, hepimizin eşit olduğu, hepimizin siyasette, ekonomide, iş alanında, aile hayatında, toplum içinde hepimizin eşit olduğu, hepimizin bir birey olduğu, bilincinin gelişmiş olduğu bir ülke olsun ülkemiz istiyoruz. Oysa baktığımız zaman her geçen gün kadın cinayetleri artmakta, her geçen gün kadına şiddet artmakta, her geçen gün biz ileriye gidelim derken biraz daha geriye gitmekteyiz. Bu gerçekle yüzleşmek zorundayız. Bu gerçekle yüzleşmek için aydınlarımız, bilim adamlarımız, yöneticilerimiz çalışmalı ve dünyaya özellikle Türk kadınının gücünü ve potansiyelini dünya barışına sunabilmeliyiz arkadaşlar. Bunun için bugüne kadar okumuş olduğunuz kitapların içerisinde en çok sevdiğiniz, en çok rol model olarak aldığınız, kadına, insana çok farklı açıdan bakan ve yaklaşan ve bizim farkındalığımızı arttıran sevgili Ayşe Kulin'in kitaplarıyla aydınlanma yolunda yolumuza devam edeceğiz. Allah ona uzun ömürler versin, çok daha fazla kitaplar yazsın, bizi çok daha fazla aydınlatsın ve onun gibi Cumhuriyet Türk kadınının sayısı artsın bu ülkede. Ben fazla konuşmadan sözü ona bırakmak istiyorum. Çünkü zamanımız o kadar kısıtlı ki doyamayacağız. Hepinize katılımınızdan dolayı ve kattığınız değerden dolayı teşekkür ediyorum.
Sayesinde Beykoz Eğitime Destek Derneği bedes ile tanıştım ve Meşale Anneler grubuna katıldım. Bedes gibi bir derneği tanımak, kitap okumak, derneğin düzenlediği etkinliklere katılmak benim depresyonu hiçbir tıbbi destek almadan atlatmama neden oldu. Beni Bedes'le tanıştıran arkadaşıma buradan çok teşekkür ediyorum. Bedes'le tanışmadan önce de kitap okuyordum ama düzenli değildi. Artık düzenli kitap okuyorum. Şöyle de bir anım var. Bir gün oğlumla otobüste giderken çantamdan kitabımı çıkarıp okumaya başladığım zaman oğlum benim istediğim anne bu, benim annem böyle olmalı dediğinde çok şaşırmış ve çok duygulanmıştım. Bizler çocuklarımıza örnek olmalıyız. Düzenli kitap okumaya başladığımdan beri çok değerli olduğumun farkına vardım. Her şeye kafayı takmamayı, hayatta iyi veya kötü her şeyin olabileceğini ve hayatı yakalamayı öğrendim.
Biz kadınların da her şeyin üstesinden gelebileceğimizi öğrendim. Şimdi ben hem ev işlerimi yapıp hem kitabımı okuyup hem de haftada 6 gün 1 yaşındaki torunuma bakarken bir de network olarak çalışan kozmetik firmasında müdürlük unvanına eriştim. Hepsini aynı anda yapabiliyorum. Çok daha mutluyum. Böyle hayatlarımıza dokunup bizleri farklı kılan bedes, Beykoz Eğitime Destek Derneği'ne çok teşekkür ediyorum.
3 tane kadın yazar davet etmişler. Ayşe Özgün de programı yapıyor, başka bir kadın. Ben bir kadın yazarı tanıyorum, ötekini tanımıyordum. Ayıp olmasın diye gittim Remzi Kitabevi'ne. Kitabı var mı dedim. Adı Nalan Türkali. Bir tane kitabı var dediler. Tek dal, tek bir kitap. İncecik bir kitap aldım, eve geldim ki yani bir bakayım da ertesi günü hani bir fikrim olsun. Hiç tanımıyorum olmasın diye. Akşam yatağa oturdum. Tabii ben kitabı alıp evime gelirken İstanbul'da işte önce anneme uğradım. O top ağacından aşağı indim. Çöpçüler çöp didikliyorlardı. Bilirsiniz İstanbul'da çöp konteynerlarını birileri gelir didikler didikler içinden bir şeyler ayıklarlar. Ve ben onlara her zaman şehri kirlettikleri için çok kızarım. Onlara her zamanki gibi homurdandım. Penceremi indirdim. Ne kadar ayıp yapıyorsunuz dedim. Duyuluyor mu sesim? Ama tabii hep arabanın içindeyim. Pencerede şu kadar açık, ne olur ne olmaz. Utanmıyor musunuz dedim. Bu ne terbiyesizlik, bütün şehri böyle her çöp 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 şey yapıyorsunuz, kirletiyorsunuz dedim. Bastım gittim, evime geldim her zaman gibi. Ve oturdum akşam kitabımı okuyorum. Önce kitabın arkasına baktım. Arkasında yaşam öyküsü var, incecik. Doğu Anadolu'dan gelmiş, varoşlarda yaşıyor, eğitimi ilkokuldan terk. Ben şaşırdım. Eğitimi ilkokuldan terk demek o yıllarda 3 yıl okumuş demek. Çünkü Anadolu'da 3 sene okunuyordu. Sonra yani işte mecburi bir 3 sene vardı. 3 sene okumuş bir insan ne yazar diye düşündüm. Daha büyük bir merakla kitabı okumaya başladım. Kitapta ne yazıyor biliyor musunuz? Zaten kitabın adı Varoş'ta Kadın Olmak. Kadın varoşta nasıl yaşandığını, işte varoşta kadın adı üstünde kitabın yani. Ve bu aile benim eve gelirken bağırdığım çöpçüler gibi çöp toplayarak yaşıyor. Ve ben kitabı okudukça öğreniyorum ki bir pasta götürebilmek için eve Genellikle büyük otellerin, Hilton gibi büyük otellerin çöplerine gidiyorlar. İşte düğünlerden böyle arta kalmış pastaları güzelce çıkarıyorlar, kepçeliyorlar, bir şeyin içine koyuyorlar. Oradan ısırılmamış elmalar, meyveler, portakallar bulup onları çıkarıyorlar. Zengin mahallelerine giderlerse işte bir zenginin sigara külünü düşürüp yakıp bir delik açtığı için atıverdiği bir süeterini yahut işte bir kaçmış çorabını, arkası yırtılmış çorabını, şunu bunu topluyorlar. İşte başka şeyler de var. Şişeleri bu tarafa koyuyorlar, kağıtları o tarafa götürüp satıyorlar ve akşam eve para gidiyor. Ama özellikle de en mutlu oldukları akşam böyle eve pasta, bisküvi gibi şeyleri götürebildikleri akşam. O yani çöplerin böyle yemek atılan kısmından çıkarttıkları şeyler. Kitabı bitirdiğim zaman ben yatağın içinde oturmuş hüngür hüngür ağlıyordum. Hayatımda hiç bilmeyeceğim bir evin kapısından içeri girmiştim. O çöp taşıyanların, deşenlerin hayatını okumuştum, öğrenmiştim, utanmıştım. Hiç mi düşünmedim dedim kendi kendime. Yani bir insan hayatını kazanmak için çöpü niye deşer? Hiçbir gün bile düşünmedim mi ben bunu bu insanlara bağırırken? 3 sene okumuş kadın 57 yaşındaki bana koskocaman bir hayat dersi öğretti. Bir kitap bana bunu öğretti. Kitap işte böyle bir şeydir hanımlar. Size hiç bilmediğiniz bir hayatı getirir, önünüze açar ve en basit bir aşk romanında bile bir satır okursunuz, yüreğinizde bir tele dokunur, insan insan olduğunuzu hissedersiniz, hatanızı görürsünüz, bilmediğinizi öğrenirsiniz. Onun için roman, kitap, anı, hikaye okuyun. Hatta tarihi okuyacaksanız resmi tarihler hep ideolojilere göre yazılır. Kazananlara göre yazılır. Sağdaki yazıyorsa sağ bakışla, soldaki yazıyorsa sol bakışla. Ama yazarlar daha samimidir anılarında. Onların da belki kendi bakış açıları vardır ama hiç olmazsa ideolojik bir dürtüyle yazmazlar, anılarını dökmek için yazarlar. Çünkü her yazar önce kendi eteğindekini dökmek ister, kendini anlatmak ister, evini, ailesini, sokağını, şehrini, memleketini anlatmak ister. Oralardan da çok samimi duygularla çok şey öğrenirsiniz. Siz kütüphanenizi gördüm, çok sevindim, okuyorsunuz, ne kadar iyi.